Merhabalar. Ara ara böyle aldıkça vintage makaralara yer vermeye çalışacağım. Bugün bunu bit pazarından aldım. Çok kötü bir durumda. Dönmüyor. Dönmüyor. Ama şunlara bakmak lazım. Bail arm dediğimiz kol çalışıyor. Klik çalışıyor. Sağ ve sol sarımlı. Makaranın genelde ağır aksamı çalışıyor. Yani zor da olsa şöyle zorlayarak da olsa döndürebiliyorum. Şimdi bunu açacağız. Önce makarayı tanıtayım. Ryobi makara. Ryobi serisi. Büyük bir ihtimalle 4000'lere denk geliyor. Grafit spül. Makaranın her tarafı metal. Plastik değil. Yıllar geçmesine rağmen şu gördüğünüz vidalar gıcır gıcır hala özelliğini kaybetmemiş. Şuralar biraz paslı olsa dahi. Bunları belki değiştireceğiz. Çok büyük bir yekün değil. Kalama orijinal. Ryobi kalama. Buna baktım. Kol orijinal. Fazla yıpranmamış. Ryobi biliyorsunuz Japon kökenli bir makina. Matkap, yan keski, hızar gibi şeyler yapıyorlar. Ama o dönem Ryobi bunu da üretti. Çünkü biliyorum burada başka birkaç Ryobi'm var. Bu mesela. Bu da Ryobi. Bunun belki bir üstüdür. 5 veya 6'dır. Niye mavi? Kollar niye mavi? Hemen duyar gibiyim. Özel orijinali değil. Kalama da. Yani şu üç aksam niye böyle? Bunu hemen söylemek durumundayım. Bu makinayı büyük bir ihtimalle yangından kurtarmışlar. Yanan parçalar, şu kalama yanmıştı. Kol yanmıştı. Yani kolun tuttuğu yer. Parçalar burada. Bir ara göstereceğim tekrar. Ve şu vida da yanmıştı. Karşı şaftı birbirine bağlayan vida. Onların hepsini ben elimdeki makaralardan değiştirdim. Böyle bir makara yarattım. Mükemmel bir sarışı var. Her şey çalışıyor.
Bu da Ryobi. Aynı. Kasa olduğu gibi metal. Makara. Sargı metal. Bu makaranın misina sarılan yeri metal. Bu kol aksamı da sonradan orijinal değil. Yoksa orijinalliğini bozmazdım bunun gibi. Bu tamamen orijinal. Bu da Ryobi. Şimdi bu Ryobi'yi açacağız. Bakacağız. Ben onu açıp tekrar vidalarını sökene kadar bunu bir durdurayım. Makaranın kafa kısmını çıkardık. Bunu her zaman ne olursa olsun çıkarın arkadaşlar. Bu hem misinaya zedelememek için hem de bununla ilgili fazla yapılacak bir işlem yok. Sadece bu kalamayı tekrar açacağım ben. Bakacağız. İçinde ne yapabiliriz? Vida normal klasik vida. Ters diş değil yani. Normal klasik. İlk defa kafayı çıkartıyorum. Metal. İçinde müthiş sert denebilecek bir gres var. Böyle bir kutu ayarlarsanız parçalarınız da kaybolmaz. Kolu gevşetmiştim. Kafayı çıkarmadan kolu çıkarmayın. Kolu ben daha önce gevşetmiştim. Onu alıyorum. Şimdi makaranın şaftını açacağım. Fazla zamanınızı almayayım. Bunu yine tekrar evet, makinemizi açtık. Karşı vidası. Bunu da buraya koyalım. Hemen göstereyim ben. Makinenin içi. Bu Ryobi'yi bu yüzden seviyorum. Çıkaracağız şimdi. Şurada bir pini var. Bu pin böyle çekerseniz çıkıyor. Şu cross winding var. Cross sarım bu da çıkardık. Ana dişli, ana vites dişlisini de çıkartıyorum. Çok kötü bir durumda. Yani içerideki yağ artık çamurlaşmış. Enteresan bir görüntü var. Bunu da kenara koyalım. Bunları hep temizleyeceğim ben. Tekrar çıkaracağız içinden. Ana şaft. Bunu çıkartacağım şimdi. Yalnız bir bilya var burada. Bu bilyanın çıkması için şu iki vidanın da çıkması lazım. Tekrar ben sizi burada beklentiye alacağım. Devam edeceğim. Yine bu ana mili çıkardıktan sonra burada bilya değil bushes varmış. Yani sarıdan bir göbek. Bunu da büyük bir ihtimalle Temizlemeye çalışacağım. Temizleyeceğim ama olmazsa bunu da bir bilyayla değiştireceğim. Bunun bir ölçüsünü alayım ben. Evet. Ebat neymiş? Ebat 17. 17 mil. Şöyle. Şöyle göstereyim. 17 mil ebadı var. Bunu büyük bir ihtimalle bilyayla değiştireceğim. Kumpasla aldım ölçüsünü. Tekrar ben sizi beklentiye alacağım. Bunlar parçaların içi çamur gibi çıktı. Biraz kum var. Artık şey yanmış. Ama toparlayacağız. Tekrar devam edeceğiz. Temizlemeden şu pinion dediğimiz pivotu göstermek istedim. Çamur gibi. Buradaki gres yağı artık katılaşmış. Enteresan bir görüntü. Böyle şey gibi. Ceviz kabuğu gibi. Bunlar tabi temizlenecek. Büyük şaftın vites dişlisinin içi de yine çok katılaşmış. Bu da önce açılacak. Sonra tekrar marine grease'imiz var burada. Bunu da göstereyim. Ne kullanıyoruz? Her türlü corrosion'a dayanıklı mavi gres yağım var. Makineler için her gres yağını kullanmayın arkadaşlar. Özellikle bu corrosion'a, yani oksitlenmeye dayanıklı yağlar var. Onları kullanın. Bir de çok bilyalarda yağ kullanmamaya çalışın. Yani gres yağı normal sıvı yağ olabilir. Neden? Gres yağı kum topluyor. Her ne kadar suyu geçirmese de kum topluyor. Kumu da bilyaların arasında öğütüyor. O nedenden dolayı çok sağlıklı değil. Bilyalar kumla öğütüldüğü için inceliyor. O özelliğini kaybediyor, ölçülerini kaybediyor. Ben bunu temizleyeceğim. Tekrar yine bir ara vereceğim. Ama çok güzel bir dişli. Mükemmel görünüyor. Şu içerisindeki katılaşmış gres yağlarını alacağım. Tekrar devam edeceğiz.
Ana dişliği temizlemeye çalıştım. Yine yaldır yaldır. Bu yüzden Ryobi. Niye Ryobi ise bu yüzden Ryobi. Tekrar göstermiş olayım. Yıllar geçmiş. Hala hiçbir aşınma yok. Özelliğinden bir şey kaybetmemiş. Bu pivot dediğimiz bu şafta dönen dişliği de temizleyeceğim. Tekrar döneceğiz. Karşı kapağı da göstereyim istedim. Bu dişli çalışıyor. Yalnız bu karşı dişlinin önüne gelen kapağın içinden çıkan çamur enteresan bir şey. Yani yıllar geçmiş. Kimse ellememiş gibi. Yani sanki bir yerde bırakmışlar bunu. Orada yaşlanmış bu makara. Bunu tekrar hayata döndürmek benim en büyük zevkim. Çalışır hale getirip bununla bir balık yakalamak tabii en büyük zevkim. Bunu yapacağız şimdi. Ona uğraşıyorum. Tekrar döneceğiz. Bu içerideki çamuru çıkarmam lazım. Zamanınızı almak istemiyorum. Tekrar döneceğiz. Bu arada sizi beklemeye almışken bu sarıyı, yani göbekteki bilye zannettiğimiz sarıyı, bu da güzel bir olay. Yani en azından bilye gibi aşınmıyor, içi dolmuyor, sorun yaratmıyor. Orada duruyor ve dönüyor yani. Yani içinde şaftın dönmesini sağlıyor. Ama ben aynı ölçüde bir tane bilye buldum yedek parçamdan. Bu bilyayı bu sarıyla değiştireceğiz. Ve randımanı biraz daha artıracağız. Daha böyle cırcırlı güzel bir makinamız olacak. Şimdi temizledik arkadaşlar. Bütün parçaları. Mili. Milin görüntüsü çok enteresandı. Burada tekrar bir çalışma yapmam gerekecek ama bunu en sona bırakacağım. Bu pinyon'ı gres sürüyoruz. Çok fazla da aşırıya gitmemek lazım. Şöyle dişleri hafif sıyırma kapatacak şekilde sürüyoruz.
Pinion'ımıza. Onu el değmeden buradan geçirmeye çalışıyoruz. Budur. Bu sarıyı bilyayla değiştirmiştik. Bilya yatağına cuk oturdu. Kumpas her zaman gerekli bir olay. Yani kumpassız olmaz. Kumpası mutlaka kullanın arkadaşlar. Buna tekrar <clears throat> bir ince sıfır zımpara atacağım. Çünkü bazı yerler var. Hoşuma gitmedi. Ve sileceğim bunu yağıyla. Tekrar o mükemmel parlak görüntüyü kazandırmak için şaftımız da hazır. Yine fazla zamanınızı almayayım ben sizin. Şaftı da bu ana vites dişlisini de taktıktan sonra tekrar görüşelim. Evet, neredeyiz? Bir göstereyim istedim. Ana dişliyi taktık. Vites dişlisini. Çok fazla yağlamaya gerek yok grease'le. Sadece corrosion'ı, yani oksitlenmeyi önlemek için biraz gres yağı sürdük. Tuzlu su durmasın. Bu ters 9 yani P'yi de taktık. Mili ile beraber bu ana yatağında gidip gelecek. Kapağı da temizlemiştik zaten. Buradan çıkan iki tane pulu da 0.5 pulları da yerine taktık. Kapağımızı da tak edecek şekilde ve etti kapatıyoruz. 0 şu anda. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü her iki bilyanın arası, yani o şu tarafla şu tarafın arası ölçülüdür. Buradaki her milim dişli atmasına, dişli sıyırmasına neden olur. O yüzden bu kapağın tık diye böyle oturması lazım. Şimdi yine fazla zamanınızı almayacağım. Bilyamızı da orta göbeğe taktık. Mükemmel bir görüntü oldu. Şu sarıyla değiştirdik. Bu içinde dönen sarıydı. Bunun yerine bilya taktık. Aynı ölçüde göbeğe biraz daha böyle şıkır şıkır döndürmek için. Tekrar döneceğiz. Küçük vidalar var. Onları takalım. Zamanınızı almayayım. Tekrar bir görüntü alalım. Bu orta göbekteki bilyayı da sabitleştirdik şafta. Buradan kontrol ediyoruz. Mükemmel bir döngü var şu anda. Tekrar döneceğiz. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim. Makaralarınızda elektrikli matkap kullanmayın. Bende iki tane var. Bir tanesi pilli. Çok zenne bir vida sıkıcı. Şöyle.
Vidayı sıkıyor. Niye? Bu makaranın yapıldığı malzeme tık diye atabilir arkadaşlar. O yüzden elektrikli matkap kullanmayın. Bu da elektrikli, pilli ama belli bir devirde sarmıyor. Onun için bunu çok böyle nadiren kullanıyorum ama bunu kullanıyorum çünkü bunun çok düşük bir gücü var. Belli bir yerde duruyor zaten. O da vida sıkma gücünde duruyor. Yani insanın vida sıkma gücünde duruyor. Onu söyleyeyim dedim. Evet, son tuşlarımızı da yaptık. Makinayı kapattık vidalardan. Şimdi yukarıdaki kasnağı takıp bakacağız. Bit pazarından aldığımız Ryobi marka. Bunu yağlamadım. Bunu tekrar elden geçireceğim. O yüzden herhangi bir işlem yapmadım kasnağa ve kalamaya. Kalama da güzel tutuyor. Solak olduğum için ben bu taraftan takıyorum. Vidalı. Budur. Saat gibi. Bunların da böyle bir ses özelliği var. Ama mükemmel bir makinamız oldu. Sağlam. Yaldır yaldır Ryobi. Budur. Siz de böyle çıkma makineleri değerlendirebilirsiniz. Buna parça koymadım. Şu bilye hariç. Şu sarıyı çıkarıp bir tane bilye attım buraya. Bu tabi bu görüntü biraz daha değişecek ama bu 4000 büyük bir ihtimalle işimizi görecek. Bu ses bu Ryobi'lerde var. Bu çok güzel çalıştığının bir göstergesi. Şıkır şıkır. Bir tane daha Ryobi'm var burada. Onu da şıkır şıkır. Bu mudur? Budur. 1970'lerin 71-72 model makara torunları da götürür.